Utku bu çok acı lan. Oğlum dudağıma sürdüm lan, yandım lan.
Can yiyeceğiz. Harbiden kötü bu arada.
Dudağım... Abi ben zaten acı yiyebilem.
Seninkiler şunlardan mı? Şundan değil mi?
Aynısı aynısı evet aynısı.
Değil mi?
Aha, aha bak.
Aa.
Aynısı. Ben bir de aldım paketinden çıkarıp tabağa da dökmedim. İçinin acı suyu da içinde yani şu an.
Abi etrafımız var ya o kadar dolu ki şu anda ve çok nedense heyecanlıyım.
Utku ben ben silah buldum.
Bende yok.
Utku baydım birini. Utku gitti kill.
Attım abi.
Utku gitti kill.
Benim bir tane.
<laughs> Aldım bir tane kill.
Aa, çok acı.
<laughs>
Lan adam var, adam var solda.
Nerede?
Aa, geliyor geliyor abi şeyin içinde. Aha, bu ne?
Ee, söyleme, söyleme emin misin Utku?
Abi ölmekten iyidir ya. Ölürsem ben full senin aldığın killlerden yiyeceğim.
Oo, üç. Oh. <laughs>
Aha, aha M dört, aha M dört.
Okey.
Aha M dört.
Çok kasıyor. Ee, sevgili dostlar, olayı anlayacağınız üzere her kilde bir acı biber çakıyoruz.
Aha nakladım.
Ben aldım kili.
Lan çalmasana ya. Abi böyle bir şey var mı ya?
Sana kill ya aldın mı kill? Kill.
Abi ben, ben aldım, sen yiyorsun, ağzımdan çıkardım ben, sen aldın.
Kildi.
Ben de ben de ben de sen yiyorsun, sen yiyorsun göm.
Ben iki leş oldu benim. İki leş oldu benim.
Benim bir oldu, benim bir oldu.
Ben gömdüm. Göm. Allah belanı vermesin. Çok acı bu.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak yedi sekiz kill çıkartırsak eğer buradan kişi başı, sen büyük ihtimal benim vurduğumun arkadaşın. Sen ikinciyi vurdun değil mi?
Evet.
Tamam ikinciyi yedim. Abi böyle bir şey yok yemin ederim.
Arkadaşlar yemin ediyorum öyle bir acı ki konuşamıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak bazı arkadaşlar şimdi şey yazacak, tamam mı? Ulan ben bunu işte kuru fasulyenin yanında yiyorum falan diyecek.
Benim acı eşiğim çok düşük. Haklısı, haklılar, haklılar.
Arkadaşlar.
Biberiye turşusu arkadaşlar. Ama şu an ben konserveden dahi çıkarmadım. İçin acı suyu tamamen içinde.
Sen gösterdin, ben gösteremedim herhalde bak. Benim de şöyle arkadaşlar şu an.
Şöyle bir biberiye turşum var. Şimdi reklam yapmayayım. Şöyle bir göstereyim size. İçi full e, malzemesi içinde tamamen. Ben yok oldum Utku.
O bot benim.
Ah.
O bot benim. Ah ya.
<laughs> Aslanım benim.
Attım bir tane daha.
<laughs> Afiyet olsun. Mini var Utku bunda.
Abi sen full kill çalıyorsun ya.
Kil çalmadım. Gayet güzel vurdum.
O bot benim de.
Yani. Arkadaşlar yani benim acı eşiğim, gerçek söylüyorum, bayağı düşük. Yani ben mesela yemekte falan hiç acı yiyemem. Mideme dokunur. Midem rahatsız olur benim. Ee, ayrıca sadece midem rahatsız olmaz. Girişi gibi çıkışı da çok e, sıkıntı <laughs> oluyor bunun.
Yeah, yeah. Yeah yargıç.
Bir dakika, burada adamlar var.
Hayır lan, ölemem.
Ölüyorum.
Ben de ölüyordum az kaldı abi, içeri girdi. Benim eğitim yok.
Oo benim de yok. Yiyecek miyim?
Ben vurdum, yiyeceğiz. Abi kaçalım Gökhan abi. Kaçalım, ölürüz burada. Abi şeye doğru, Georgopol'un öteki tarafına doğru kaçalım. Ölmeyelim.
Ben ben ölmüşüm ki şu an.
Gel, ben de öldüm. Gel gel kaçalım buradan abi gel. Adamlar bizi yakalayamadan bari şu arkada.
Şu arkada bari şey yapalım.
Çok acı lan.
Bu, bu, boost mus bir şeyler yapalım.
Oğlum çok kötü.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim bu arada. Sana bir bilgi vereyim. Benim reflü başlangıcım var.
Ter bastı.
Ben büyük ihtimal bu video sonunda falan abi Gaviscon falan mideye gömeceğim yani.
Oğlum ben çok kötüyüm. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum üç var bende, evet.
Daha iki kill aldım. Sen üç tane yedin bende değil mi? Abi şöyle suya doğru inelim, kaçalım buradan Gökhan abi. Şu cover'ı alarak.
Ya inanılmaz bak, inanılmaz derecede acı şu an geliyor bana. Çok fena.
Arkadaşlar şimdi bu video yanarsa
Ve biz bunu bir daha yapmak zorundayız.
ve biz bunu bir <chuckles> benden çıkmaz.
Şu an ilk denememiz.
Benden çıkmaz. Midem var ya şu an yok. Dua edelim de adamla karşılaşmayalım ya.
Yani şu an, yani şu suya gerçekte atlamayı çok isterdim. Gerçekte şu suya atlamayı çok isterdim Utku.
Abi şu anda benim yanımda şöyle ayran var bu arada.
Çok fena.
Bitirdiğim gibi içemiyoruz da.
Benim yanımda da su var, su var, su var benim yanımda da. Şöyle bir şişe su var arkadaşlar. Çok fena bekletiyorum onu. Bir de soğuk bu, dolaptan aldım.
Gökhan abi. <clears throat> Senin de benim de şey bulmamız lazım.
Utku hiç zorlamaya gerek yok. <laughs>
<chuckles> Senin de benim de abi bir bandaj mandaj bir şeyler bulmamız lazım.
Ben ee, tüm cam malzememi bastım az önce.
Aa, eğit buldum ben. Bandaj var burada beş tane. Senin canın iyiymiş.
Ee, benim canım iyi iyi. Şimdi bir tane buz daha çekiyorum. Benim canımı buz toparlar.
Özür dilerim.
<laughs> Bak e, ya bak sana şöyle arkadaşlar. Ben acıyla alakalı dersimi şurada aldım. Bir hikaye anlatacağım sizlere. Ben bu biberiye turşularını yiyordum. Dürümün içine koyarken yiyebiliyordum. Bir sonra bir zaman geçtikten sonra ben bayağı böyle bir kötü oldum. Hastanelik oldum acıyla alakalı. Sonra bir yere gitmiştim. O gittiğim yerde konuşamıyorum. Öyle bir dilim yanıyor ki anlatamam. Şu alnımdan akan terleri yani görmen lazım ya.
Ya ikimizin de genel olarak acı eşiği çok düşük arkadaşlar. O yüzden rica ediyoruz.
Abicim bir gün bir gün gittim dürümcüye Utku.
Yut.
Adama dedim ki acılı olsun mu dedi. Abi şimdi dürüm dediğin Adana dürüm olur, tamam mı? Ben Urfa dürüm sevmiyorum.
Hı hı.
Ben ne bileyim dürümcünün dürümünün çok acı olduğunu. Tamam mı?
<laughs> Evet.
Adam bana dedi ki bak abicim dedi, bizim dürüm dedi çok şey olur. Acı olur Adana. Bizim dedi Adana, Adana dedi.
Devam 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 etsene. Ee?
Devam eder miyim? Haberini verir miyim?
Ya belli ses, ses tutuyorsun belli.
<laughs> He?
Ulan ben dördüncüyü yedim ya. Sen niye iki tane yedin?
Afiyet olsun. Ondan sonra Utkucuğum e, şey dedi. Ya adam dedi ki işte yok işte şöyle acı olur böyle acı olur. Ya Adana dürüm hani acı olur da hani ben o yenmeyecek kadar acı olmaz, onu yiyebiliyorum. Ya acı macı bize koymaz dedim, tamam mı? Ondan sonra ben dedim anamdan emdiğim sübe, süte dedim pul biber ekerdim dedim.
Dur.
Eyvah.
Aa, dur. Dur.
<laughs> Eyvah <laughs> neredesin?
Neredesin? Ben bir tane daha yiyemem. Ben bir tane daha yiyemem. Rica ediyorum ayak sesi yap.
Bir dakika o kelimeyi bulmam lazım.
Aha. Ye.
Ya.
Ye. Ye. Ye.
Oh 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 ne güzel oluyor ya, böyle vurup lootlaması var ya, çok güzel oluyor.
<coughs>
<laughs> İyi misin abi?
Oğlum çok kötü. Değilim. Değilim. İyi mi değilim. Çok kötüyüm.
Abi biz kask mask bakalım, gidelim buradan yavaştan.
Utku sonra ben böyle dedim ya. Anamdan emdiğim süte dedim pul biber ekerdim diye. Abi herif Charleston biberin, hani yeşil biberin acısı vardır ya.
Ee?
Onun acısı çok pis olur.
Evet abi.
Ben öyle dedim diye adam bu acıdan koymuş.
Güzel böyle değil mi? Zula'dan çıkan alttan alıyor böyle.
Dürümü evet Zula'dan çıkartıp koymuş. Ee, o sahneden sonra yani yaşadıklarımı bir ben bir Allah biliyor.
Ambulans niye çağırdınız lan? İtfaiye çağırın lan. Resmen geviş mermisi yutmuş gibi oldum. Düğünde havaya mermi atma. Bu biberlerden saç yine polis gelir alır götürür seni. Bu biber başka biber. Bu biber başka biber.
Evet.
Aşırı kasıyor.
Evet. Skobun var mı? Adam var, adam var.
Adam var.
Ha, ye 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 ye.
La ulan ya. Ulan ya.
Ye. Buradan kafasına attım Gökhan abi. Hiç bence bir şey deme. Şu göm. Göm. Bu çocuk buradan Aa, lan lan. Vazo çaldım.
Ya çaldım.
<laughs> Yemin ederim var ya, son anda değiştirdim yani şeyi. Koltuğu. Yedin mi? O yarası, yarasını abime beş tane güzelinden bir gömdün sen herhalde.
Yemiyorum oğlum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kaç saniye var? Bir, bir dakika var. Yüzer miyiz buradan? Ne dersin? Köprüden tutarlar mı bizi? Scope bakıyorum da yok hiçbirinde.
Bilmiyorum ben ee, ben şu an fikir üretemiyorum, öyle söyleyeyim sana.
Bandaj al adam.
Abicim dişimin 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 arasına marasına giriyor acıyı.
Estağfurullah, çok kötü gaz geliyor. <laughs> Gökhan abi çok. Dişinin arasına acı mı giriyor?
He ya.
Abi arada dal da nefesim bitene kadar. Uğraşmayalım bir de.
Ben fikir üretemiyorum artık şu an.
<laughs> Senin yavaş yavaş abi herhalde sıcaklık artıyor.
Abicim son son yediğim son yediğim yok etti.
Bende bir tane var Gökhan abi, tamam mı? Şu büyük. Dur göster. Büyük.
Bir şey değil mi? Büyük daha iyi, büyük ye.
Abi harbiden öyle biliyor musun? Senin o Georgopol'da altında bir tane küçük attım. O bayağı böyle
Küçük attım, küçük attım az önce. Küçük diye küçük attım, çakallık yaptım.
<laughs> o daha fena oluyor.
Ya bu neymiş la? Allah belanızı versin, bu ne? Oğlum sen manyak mısın? Sen bunları nasıl yedin böyle petito? He? <coughs> Sen tesisatçılığı bırak git Game of Thrones'a ejderha yazın Metin.
Acayip bir şeymiş lan bu. Bu biber resmen görev aşkıyla yanıp tutuşuyor. Bu biber siyasete atılsın, muhtarlığına adaylığını koysun. Justin Bieber oy verelim.
Metin iyi misin?
Gayet iyiyim.
Ha ben bir şey diyordum, yarım kaldı. Arkadaşlar rica ediyorum şu yorumların altına ulan bunlar da bir şey mi falan yazmayın. Gökhan abi de ben de normal hayatta acı yiyen biri değiliz. Gökhan abi çiğ köfte bile yemiyor. O yüzden
Ben sürmem, ağzıma sürmem.
o yüzden hani o yorumlarda
Acıyı bırakalı çok oldu. Acı eşiğim benim bitik.
ben de dediğim gibi mide yanması falan, reflü başlangıcı falan var bende. O yüzden ben de öyle acıyla pek aram yoktur yani. Ya biz yok oluyoruz şu an. O, o yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl yargıç hemen? Nasıl? <laughs> Sen yapamıyorsun, ben yapayım. Birinin çevirmesi lazım.
Yapamıyorum. Bak. Yemin ediyorum öyle canım yanıyor ki anlatamam sana bak. Yemin billah ediyorum bak öyle yanıyor canım yani. En ufak numara yapıyorsam ne olayım, dilim kabardı.
Şu anda bir şey söyleyeyim mi? Ne o kill almak istiyor ne ben kill almak istiyorum.
Yok abicim şöyle bitsin, tamam mı? Daha da vurmayalım birini. Bin alalım çıkalım yani şu oyundan. Kendi kendilerine gazlamazlı ölsünler yani.
Olmaz abi. Olmaz abi. Olmaz, olmaz. Bu videonun, bu, bu biberlerin hakkını vermemiz lazım.
Yanıyorum lan.
Seyfin ortalarına. Ne oldu?
Sıkanlar var. İleride sıkanlar var. Kasıyor şu an oyun. Muhtemelen onlara yaklaştığımız için kasıyor.
Ben de bayağı kastım.
Ya da buraya ikinci bir ekip geliyor. Farklı bir ekip geliyor yani.
Bizim arkamızdan falan gelebilir mi?
Yani arabayı bam diye gelebilirler bir, bir anda. Bak bu çatışma işi pek hoş durmuyor şu an.
Oraya gitmesek mi diyeceğim de her türlü yolumuz oradan geçiyor.
Mecbur gireceğiz.
Aradan bir iki tane kaçırabilir miyiz ki ya? Yemin ediyorum var ya, yaşlı amcalar gibi gaz geliyor.
U'nun orada mı çatışıyor bunlar ya? Aha.
Abi bomba yakın patladı.
U'yu, U'yu bombalıyorlar galiba.
Oradalar, oradalar, oradalar. Abi sprey yemeyelim. altı x, altı x şuradan geçelim cover'ı.
Bunlar birbirini yiyor Utku.
Abi gördüğümü yemin ederim yakalarsam öpeceğim vallahi.
<laughs>
<chuckles>
Yanağına bir buse konduracağım. Utku bir şey söyleyeyim mi sana? Aklıma bir fikir var ama bak bu ikimiz için de çok büyük risk.
Ne abi o?
Bu herifler bu arabaya biner mi?
Bence binmez.
He?
Ama pusmamız için engel değil.
Emin misin? Yani bir pusu atsak buraya mesela, bunlar çıktığı zaman bam güm bam güm vursak. Çok yaklaşma, ayak sesini verirsin.
Midem çok yanıyor. Onlarınki bana gelmiyorsa benim de onlara gitmez be abi.
Benim de yanıyor.
Çatışma var orada.
Bilmiyorum artık.
Bak gaz dışı gelenleri yakalıyorlar herhalde. Ben abi yavaştan meylenelim.
Hı.
İleride de M yirmi dörtlü bir adam var. Biz çok kötü kalacağız gibime geliyor.
Planlı programlı gidiyoruz şu an, cesaret edemiyoruz adamları rushlamaya.
Bir beynim yandı Gökhan abi. Beynim, ben ölmek istemiyorum. Sen ölür
Araba, araba çalıştı.
Aa o araba, o araba biniyorlar. Abi full teamler Gökhan abi. Ya üçler ya dörtler.
Gördü mü lan bu beni?
Abi gel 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 gel.
Kaç tane?
Altı leş oldu.
altı, bende de altı oldu. Ye. Ben yiyorum.
İki sana iki bana. İki sana iki bana yaz. Hayır. Üç yazdı bana.
Hayır.
Üç yazdı bana. Yo, iki yazdı bana.
Nasıl yazar abi? Üç kişi var orada. Ben bir tane daha yiyorum o zaman.
E, iki bana yazdı. İki bana yazdı. Dörttüm.
Tamam, bu tane de bana yazdı.
Bir tane de sana altışar kill. Tabii sen bir fazlaydın bende. Aynı olduk şu an.
Aa. Aa.
Loot'a da bakmadık telaştan.
Ben oyunun başından şu ayranı görüp içememek var ya. Oyunun başından beri ben iki x oynuyorum abi. altı kişi kaldı.
Loot'a baksa mıydık?
Abi gaz geliyor.
Bu gaz bizi yok edecek. Allah.
Evet. Senin neyidin var mı?
<clears throat> Eğitim var bir tane sıhhiye.
Sana verdiğim şey var sadece.
Arkadaşlar. Yani e, challenge önerilerinizi bu videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Güzel fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. E, beğenmeyi unutmayın videoyu. Lütfen. <laughs> Destek bekliyoruz. E, bu tarz içerikler yapacağız. P U B G Mobile'de genel itibariyle One Man Squad çekeceğim. Ama ve lakin Utku'yla da videolara bu şekilde devam edeceğiz. Ee, değişik fikirleriniz, challenge'larınız, önerileriniz ee, varsa muhakkak yazın. Bu arada bir video daha hazırlayacağım. Bu video da önemlidir. Şöyle önemlidir. Şu adam mı lan?
<sighs> Ben çok kötü oldum.
Değil.
Abi bir tane M yirmi dörtlü adam vardı. Buralardan sıkıyordu.
Bilmiyorum. Ben şu kulübenin içine girip cam basacağım. Bir tane video video planım var arkadaşlar.
Estağfurullah.
Lakin bu video planın, planında sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. Ee, gün gün biriktireceğim. O yüzden her gün videolarda hatırlatacağım. Instagram adresim şu anda aşağıdan geçiyor. Açıklamalarda linki var. Instagram'da bu video yayınlandığında bir soru soracağım. O soruyu cevaplarsanız o cevaplarınızı ben hepsini derleyip toparlayıp YouTube'da Utku ile beraber video yapacağız. Yani farklı bir içerik olacak. Yakıt bidonu niye aldıysam ben. Instagram'dan D M bekliyorum. Soru soracağım. Soru cevap yapacağız yani. Bir tane soru soracağım. O soruyu cevap, cevaplayacaksınız sizler eğer katılmak istiyorsanız. Bu cevapları alıp e, eğer isterseniz isimlerinizi de koyarım. İsimlerinizle beraber paylaşacağım.
Aha S. Aha bir daha. Aha bir daha. Hadi lan. Abi yerde basabilmem lazımdı onu.
Oh, yırttım.
Adam abi drop'un oldu. <chuckles> Drop'un olduğu tepede. Abi altı kişi kalmış zaten.
O ön tepede mi? dörde iki olmayalım.
Evet.
Aha bir aş.
İnşallah değil. Ne?
Hepsi orada. dörde ikiyiz.
Abi.
dörde ikiyiz.
Gökhan abi.
dörde ikiyiz. Net dörde ikiyiz. Adamlar tepeden bakıyorlar.
Abi ve şu an o adamları lootlamadığım için iki x atıyorum.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bu safe oda, odağa verecek.
O tepeye çıkmam.
Biz nasıl çıkacağız odağa?
Abi bilmiyorum. Smoke'um var üç tane benim.
Smoke bu oyunda bir işe yaramıyor.
Öyle mi? O zaman mümkün oldu.
Smoke, yani dört kişi smoke tararlarsa bir tane hit marker bir çıkarsa oraya bir spreyliyorlar, yok oluyorsun.
Abi şu büyük kayanın arkasına alalım biz de.
Bence çıkmamıza gerek yok. Bence bunlar buraya gelir. Yani biz, biz şu an ortaladık seyfi.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Yok oğlum lan. <coughs> Lan bir şey söyleyeyim mi?
Dudak, dudaklarım şey oldu. E, manken dudağı gibi oldu.
Her Bak her genizime böyle bir sıvı geldiğinde o yakıyor abi.
Manken dudakları gibi dudaklarım var şu an. Böyle dudaklarım böyle değişik oldu böyle. Seyfi çıkarttı dağdan. İnmek zorunda bunlar bize.
Abi ama önümüzdeki tepeden inecekler ya. Şu biz biraz daha yukarı aynen öyle çıkalım diyeceğim de yakalanmayalım.
Yok yok yakalanmayız.
dörde iki kalmamız da gerçekten. Aa, adamı görüyorum abi. Arkaya bakıyor ne alakaysa. Yedirdim bir iki tane.
Gördüm orayı şu an. Şu an çok güzel. Kral yerdeyim. Kral yerdeyim.
Unutma ki ikimizin kili de altı. Ona göre sonda sayıp eğer ikimiz de yen-
Tamam altı. Tamam altı. En kötü borcumuz <laughs> kalır. Adam drop'a inmiş lan.
Abi.
Vallahi bayılttım.
İkisi bir tane ben bastım yerde.
Biri sana biri bana. Biri sana biri bana.
Atıyorum.
Yedileş oldu. Ben de atacağım bir saniye.
Bende yedi olmadı. Aa dur.
Ben de yedi.
Yok, basmışım. Bastım.
Yedi oldu benim.
Benim de yedi oldu.
Arkama bomba geldi lan.
Abi adamlar
On yok acı. Utku sekiz.
Lan.
Ölüyorum.
Attım bir tane daha.
Tepede tepede son adam.
Vurma onu. Onu ne olur vurma.
Beat attım. Çıkıyor.
Adamı rushlıyorum. Ölmek pahasına. Vurma, daha kaldıramam. Vallahi kaldıramam. Ah. Lan çık şuraya hadi.
Headshot yedim lan. <coughs>
Gözlerimden var ya yaş geliyor. Yaş.
Bu çok acıymış.
Abi gözlerimden yemin ederim yaş geliyor Gökhan abi. Bu sonuncusu çok fena.
Allah aşkına vurma. <laughs>
Sen de vurma abi, gaza maza öl lan. Gökhan abi gaza ölürse yiyor muyuz?
Headshot attım. Headshot attım.
Ah. Oğlum adam nerede ya?
Yukarıda tepede şurada. Headshot attım.
Oğlum bu sonuncusu çok kötüydü.
Yemin ediyorum çok kötüyüm.
Öteki dünyaya gittim geldim. Öldüm öldüm ötede gözüm bir şey görmedi. Ne adamı gördü ne kimseyi.
Adama <coughs> safe attı bir de. Lan kayma. Kayma lan, ölüyorum. Abi oradan çıkılmıyor. Ah.
Ben öldüm lan.
Dur kaldırayım seni. Ya da kaldırmasam mı? <laughs>
Kaldır kaldır, vurmasın, win win alır bir de.
Ama sen vurursan?
<coughs> Ya sen vurursan?
Ben kaldırmazsam?
Ben sekiz tane yedim abi, sen yedi tane yedin kardeşim, yersin.
Ben de sekiz.
Hayır ben yedi, yedi yedin sen.
Sekiz. Yedi mi yedim?
Hı hı. Allah'ın belası çık da vuralım artık, çık. Çıkamıyorum şuraları ya.
Yok vallahi oynayamıyorum.
Ben burada eğit basacağım. Vuruyorsan vur. <chuckles>
Ben kendimi aşağı atacağım.
Atma sakın, ölmeyelim ha.
Oh. Yok oldu.
Ya güzel kardeşim. Lan. Oğlum çıkamıyorum da ya. Yargıç beni at.
Yemin ediyorum bak. Böyle bir şey yok. Bunu bulmam lazım.
Lan insene aşağı. İnsene. Abi bir de kayıyor ya. Adama safe atıyor iyice. Lan çık.
Geldi mi?
Gelmedi çık. Abi burnumdan bir acı geldi var ya Gökhan abi. Abi zıplayınca gidiyor ya. Arkadaşlar buraları hızlandırılmış izliyorsanız büyük ihtimal biz şu anda yaklaşık bir yedi sekiz dakikadır buraya çıkmaya çalışıyoruz.
Ba bas basam oynayamıyorum oyunu.
Bak oyun alanında ölürse ikimiz de yiyeceğiz, tamam mı?
Hayır. <laughs> Niye yemeyeyim?
Evet.
Niye?
Evet, evet, evet. Abi son adamı çalıştık çalıştık vuramadık. Aha. Aha.
Aha. Ya yapma ya. Yapma ya.
Nasıl?
Arka kapı gıcırdayabilir bir süre diyorum.
He?
Arka mahallede isyan çıkabilir. Su ile müdahale gerekebilir.
Hı?
Alt katta yangın çıkabilir.
Vallahi.
Meslek neydi beyefendi sizin?
Suhi tesisatçıyım.
Hah işte onu diyorum. Tahliye borusunda.
Tamam doktor bey tamam. Ben anlatırım kendisine.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar. <laughs> Son bir tane biberim kaldı. Oh. Burnum akıyor oğlum.
Benim ne kadar kalmış? bir iki üç benim bir yedi sekiz tane daha var.
Utku sekizer kilo almışız. Yani
Eşit kardeş payı.
kardeş payı yapmışız. Son biber çok fena. Nasıl atacağım oğlum, ben yandım.
Atıyorum. Yapacak bir şey yok.
Sen daha yemedin mi biberi?
Yemedim.
Ya abim afiyet olsun. Of.
Bittim. Çok fena. Çok kötü. Yeni videolarda görüşürüz.
Bu arada sen benden
Sizleri seviyorum. Yok olduk. Haydi hoşça kalın.